Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için içerisinde yumurta olmayan ve yoğurma gerektirmeyen puf puf kabaran yumuşacık bir pide tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak yoğurma kabına 2,5 su bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Sonrasında bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı şekeri ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanmanız yeterli olacak. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşip hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız suyun ılık olmasına lütfen özen gösterin. İçerisindeki şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. Yağı da ekledikten sonra tekrar şöyle bir karıştırıyorum. En son unu ve tuzu ekleyerek ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Tarifim için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra son olarak 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamurum için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum ve güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada sizler ununuzu azar azar ekleyin. Elimize yapışan yumuşak bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Videomun başında da belirttiğim gibi bu hamuru yoğurmayacağız. Sadece karıştırarak hazırlıyoruz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Üstelik toplamda 8 adet pide elde ediyoruz. Homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Hamur bu kıvama geldiğinde 2-3 dakika boyunca karıştırmaya devam ediyorum.
Hamurumu yeteri kadar karıştırdım ve artık hazır. Üzerini kapatıyorum ve 1 saat boyunca mayalandırıyorum. Hamurumu oda sıcaklığında 1 saat boyunca mayalandırdım. İlk olarak havasını alıyorum. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı lütfen ihmal etmeyin. Böylelikle yerken mayanın tadını hissetmeyeceksiniz. Hamur kesme kartı ile gördüğünüz gibi kenarlardan içeri doğru katlıyorum ve hamurun havasını alıyorum. Daha sonra tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Hamurun kıvamı zaten yumuşacıktı. Mayalandığında hamur iyice kendini saldı ve daha ele yapışan bir kıvama geldi. O yüzden bu aşamada tezgahımıza biraz un serpelim. Üzerine de çok az un serptikten sonra kenarlardan içeri doğru katlıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. Şimdi hazırladığım hamuru ilk olarak iki eşit parçaya kesiyorum. Şimdi bu kestiğim hamurları da 4 eşit parçaya keserek toplamda 8 adet beze elde ediyorum. Hamurların tamamını kestim ve eşitledim. Şimdi yuvarlayarak bir bezin üzerine alıyorum. Tamamını yuvarlayıp hazırladıktan sonra bir 10 dakika daha dinlendireceğim. Tarifimin bütün detaylarını elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Görür görmez hemen yorumlarınıza dönüş sağlayacağım. Hamurlarımın tamamını yuvarlayarak bezin üzerine koydum. Tekrar üzerine bir bez kapatarak 10 dakika dinlendiriyorum.
10 dakikanın sonunda hamurlarım tekrar mayalandı. Şimdi her birini yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Hamur açma işlemini bezin üzerinde yaptığım için ne üzerine ne de altına un serpmeme gerek yok. Hamuru açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Pide hamurumu yeteri kadar açtım ve hazırladım. Şimdi fırın kağıdı serdiğim tepsinin üzerine biraz mısır unu serpiyorum. Ve de bu açtığım hamuru mısır unu serptiğim tepsiye koyuyorum. Diğer hamurları da aynı şekilde açarak tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden toplamda 2 tepsi pide çıkıyor. Şimdi açtığım hamurların üzerine bir bez kapatarak 10 dakika dinlendiriyorum. Aynı şekilde ikinci tepsimi de hazırlıyorum. Fırın kağıdı serdiğim tepsinin üzerine biraz mısır unu serpiyorum. Kalan hamurlarımı tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum ve tepsiye diziyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 200 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Pidelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Pidelerimin üzerine sürmek için 2 yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum. Yoğurdun içerisine biraz su koydum ve güzelce çırpıyorum. Pide hamurlarım yeteri kadar dinlendi. Şimdi ilk hazırladığım tepsinin üzerine biraz yoğurt koyuyorum ve her yerine sürüyorum. Bu tarifi özellikle yumurtaya alerjisi olanlar için yaptım. Yumurta sarısı sürmeden de nar gibi kızardığını sizlere göstermek istiyorum.
Yoğurdu her yerine elimle güzelce sürüyorum. Sonrasında da tırnak uçlarımla bastırarak pideme son şeklimi veriyorum. Pişerken şeklini koruyabilmesi için tepsiye tamamen tırnak uçlarınızın değmesi gerekiyor. Diğer kalan hamurların üzerine de yoğurt sürüyorum. Tırnak uçlarımla bastırarak pideme son şeklimi veriyorum. Son olarak üzerlerine çiğ susam, çörek otu ve kavrulmuş susam karışımından serpiyorum. Ve de bu ilk hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 200 derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. Ortalama 13-14 dakikanın sonunda pişen pidemi fırından çıkartıyorum. Üzerine bir bez kapatarak dinlendiriyorum. Bu süre zarfında ikinci tepsim de güzelce dinlendi. Kalan yoğurdu hamurların üzerine sürüyorum. Hamurların tamamına yoğurt sürdükten sonra son şeklimi veriyorum. Son olarak üzerlerine susam ve çörek otu karışımını serpiyorum. İkinci tepsimi de fırına koyarak pişiriyorum. Pidelerim fırından çıktı. Üzerine bir bez kapatarak ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Pidelerimin ilk sıcaklığı gitti ve artık hazır. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı. Sizlere bir de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.